Sen başla ben. Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Sen başla, ben devam edeceğim hadi. Başla. <laughs> Başlayışı gördün mü? Cumhurbaşkanı. Yok başla böyle hani YouTube kanalına başlıyorlar ya, sen açılış yap, ben devamını getireceğim.
Hadi oğlum he.
Ben yapamam.
Yap oğlum. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hadi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Gir.
Desene oğlum.
Scooter açacağım.
Selamun aleyküm oraya. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Diyeceğiz. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet. Yasir abi kanalına konuk oldum. Step scooter açacağız daha. Oraya bakarak diyeceğim. Dur ben gireyim, sen de eşlik et, tamam.
Ben yapamam.
Tamam ben yapıyorum hadi. Millet selamünaleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yanımda konuk Ahmet var. Ahmet'le beraber bugün yeni almış olduğumuz şu step scooter'ı inceleyeceğiz. Direkt kutu açılımına geçelim. Ben ayağa kalkarsam kadrajdan çıkıyor olabilirim. Şimdi scooter'ın özelliklerinden birisi. Ana bu arada bıçak gösterdik, telif yiyebiliriz ama kutu açıyoruz burada sonuçta. Hızlı gidiyor. E-sap şarj sistemini destekliyor. Ekonomik diyor. Bir bakalım içinden ne çıkıyor. Değil mi Ahmet? Gel otur. Ahmet heyecanlı mısın böyle bir açılış yaptığımız için?
Evet.
Şimdi step scooter'ları genellikle kutusu böyle açılmıyor. İçinden asılarak çıkartıyoruz. O yüzden bunu asıl Ahmet'lerle beraber böyle bir step scooter var. İçinde ne çıktı? Bir tornavida gibi, ha şu. Şöyle bir alyan anahtarı çıkıyor. 4 tane vidası var. Başka hiçbir şey yok ve şarj aleti var. Genellikle bu step scooter'ları kurmanın çok basit bir yöntemi var. Bunu bu şekilde tasarlamışlar. Önce gidon denen şu kısım, gidon elektrikli scooter için <laughs> çok önemli. Bunun iki tane vidası var. Böyle klips oturduktan sonra, evet şu an doğru oturtturduk. Ahmet vida için bana yardım et. Vidaları ver. Şöyle bir scooter oldu. Aa, kuruldu. Bunu buradan açıp oturtturduğumuz zaman scooter kuruldu. Sadece 4 tane vidaya ihtiyacımız var. Ver Ahmet. Bunları hızlıca sıkıp videoya devam ediyoruz. Ver Ahmet'e, iki tane daha video olması lazım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun paşam.
Aynen Ahmet'im. Güle güle kullan.
İyi bir şeye benziyor. Kağıt çıktı mı içinde?
Evet.
Ver bakayım oğlum, kaç saat gidiyormuş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki 4 vidayı sıktıktan sonra 3-4 dakika sonra şu anda step scooter binmeye hazır. Bunu bu şekilde kaldırıp burayı da böyle yaptıktan sonra bu şu anda kullanıma hazır. Beraber bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yakın çekim gösteriyorum size. Elektrikli bisikletin yakın çekimini gösteriyorum. Şurada bir balata sisteminde freni var. Bu genellikle diğerlerinden daha kuvvetli. Yağmurda vesaire kaymasını engelliyor. Bu güzel bir şey. İki, şurada küçük bir ayağı var. Basma yeri gayet kaliteli. Kaymayı engelleyen bir yapısı var. Burada şu şekilde bir ön bir arka fren kısmı var. Büyük bir ihtimal önde de frenler balatalı sistemine bağlıdır. Şurası komple metal. Bu şekilde bir step scooter. Şimdi indirip ekrana bakacağız. Arkadaşlar mecbur dışarı çıkmak zorunda kaldık. Çünkü bunun sebebi ev bunu denemek için gerçekten küçük. Sağa sola kırabilirsiniz. O yüzden bizim gibi dışarı çıkın. Biz öğrenmesini biraz zaman aldı ama şuradan basıyorsunuz. Açılıyor. Büyük bir ihtimal bu telefonla Bluetooth'a da bağlanıyor. Şurada ışık kısmı var, kilit kısmı var. Şu S harfini anlamadık. Şurada cruise kontrol var. Büyük bir ihtimal o da cruise kontrol de budur. Şurada tek bir fren var. Bunu 260 liraya mı almıştık bu yani? 260 lira. 260 lira olmasının sebebi de büyük bir ihtimal tek fren olması. Normalde mesela Xiaomi'de iki tane fren var. Bir sağda bir solda ön ve arka fren. Bu tek frenli. Yani arka balatadan fren yapıyor. Bu açma yerine tekrar bastığınız zaman böyle bir ışık veriyor. Dur. Gece çok güzel güçlü bir ledi var. Böyle bir ledle önünüzü aydınlatıyor. Yine şurada arkada ışığı açtığınız zaman güzel bir arkadan gelenlerin görmesi için bir şey var. Gördüğünüz gibi şöyle ışık tuttuğumda sağdan soldan kimsenin size çarpmaması için kedi gözü dediğimiz şeylerden var. Gayet hoş bir scooter. Şimdi test aşamasına geçiyoruz. Ahmet sen beni çeker misin? Şimdi <laughs> bu arada şu pantolonu da uzaktan şurayı göster. Ben nasıl çıkıyorum?
Güzel.
Arkadaşlar şimdi size sürüş test aşamasını gösteriyorum. Bunun direkt buradan basarsanız, gel Ahmet şuraya yakınlaş. Direkt buraya basarsanız bu çalışmıyor. Önce biraz adım atıp sonra basıyorsunuz. Gayet bir kilometresi hızlı. <laughs> Biraz alışmak lazım. Gerçekten hoş bir ışığı var. Şuradan ışığı kapatayım ki siz biraz daha rahat görün. Çok da hafif.
Yani kişi gayet işine rahat gidip gelebileceği bir step scooter. Bence gayet hoş. Hani beğendim. Şurada zili de var. Yani çocuklar için de olsun, şeyler için de olsun gayet yeterli. Işığını da açtık. Daha neyini gösterebiliriz Ahmet? Ver bir de sen tur at, ben seni çekeyim. Ahmet 10 yaşında. 10 yaşında bir çocuk da bunu kullanabilir. Tabii dikkatli olmak şartıyla. Gel Ahmet, çok uzağa gittin, gel. Bu arada Bilal abi şöyle bir pantolon almış. İnşaat pantolonu. Şurada şeyi var. Yere çöktüğün zaman dizin acımasın diye. Gel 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 gel. Fren yap bakayım. Evet, müthiş. Beğendik. Bu arada bunun aydınlık halini yarın belki gündüz tekrar gösteririz nasıl bir şey olduğunu. Video izlediğiniz için buradan size selamlar. Teşekkürler, iyi akşamlar. Ahmet hayırlı uğurlu olsun sana şimdiden.